Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tiki Fruits oynuyoruz. 40 TL ile başlayacağız çevirmeye. Haydi bakalım. Nasılsınız? Burada iyisinizdir umarım. Ha şöyle. Umarım tiki döndürmeleri tutarız ya. İki tane bonusumuz geldi. Güzel de fazlası gelemedi maalesef. Güzel kirazlar gitti mi? Evet. Kirazları kaldırdık arkadaşlar. Hadi be oğlum be, hadi. Bir tiki döndürmesi ver. Güzel. Aga be. Çok mu istiyorum yani, tiki döndürmesi istiyorum. Sonrasında <laughs> bir şey istemiyorum. Zaten oradan illaki bir şeyler kazanacağız. Güzel. Portakalları kaldırdık. Hadi iki tanecik daha bonus. Tiki bonus iki tane. Ya. Aa! Bonusa girdik ya. Ben hiç bunu beklemiyordum. Harbiden bunu hiç beklemiyordum. Oha. Hadi şimdi bir 18 tane falan ver. 16 da olabilir. 15, 14, 13. 18, 18, 18, 10. Neyse 12 de olur. Tamam. E hadi tut ama bir şeyler. Devam.
Hadi üzümleri kaldır. Çok az kaldı ya. Tüh. Bonus tutmayacak mıyız tekrardan acaba? Hadi kaldır şunları, kaldır. Çok az kaldı lütfen. Ve son döndürmemizden aga be, olmadı ki. 572 TL kazandık. Şimdi turbo yapıyorum. Ve yine başlıyoruz. Hadi yine tut bonus. Tutmayacak ama. Yani o bonusu hiç beklemiyordum ben zaten. Ümitsizliğe kapılıyorum hiçbir şey meyveleri vesaire toplamayınca biz o yüzden. Güzel, 64 TL çok iyi. Hadi iki tanecik daha. Süpersin, bayağı bir şeyleri üfürdük. Çok iyi. Hadi az kaldı. İki tanecik bonus daha. Hadi. Hadi canım, hadi hadi. Hadi bir tane bonus. Hadi lütfen lütfen bir tane. İşte bu be. Yine girdik. Yine girdik. Süpersin. Turboyu kapatalım o zaman. <laughs> Çok iyi. Hadi göster kendini bu sefer. Hayır. Hayır ya. 8 tane ne? Neyse. Olmayacak gibime geliyor şu an. Evet, maalesef boşuna gittiler.
Ben bu aşktan ümit kestim, ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesinle gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsem mezarıma gelmesin. Ve son döndürmemizden <sighs> olmadı. Ama ben burada durmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta sadece şu iki defa çevireceğim. Evet, son 40 TL ile çevirdik arkadaşlar. Bir defa da 10 TL'den çevirelim bakalım. Neler olacak? Hiçbir şey olmadı. <laughs> Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.